Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay. Fell in love with a bank, living it drive me insane. Now they see me winning, so they wanna fuck with me.
Oğlum o bir şey değil mi?
Ay, ay.
Heriften bak bir level gerideyiz arkadaşlar. Yine de trade fena geçmedi ha.
Ben şu an ona yürüyeceğim şu şeyimi alayım, kurdumu alıp oraya yürüyeceğim hemen.
Kanka bence acil gelmen lazım buraya Yusuf.
Geleceğim direkt şu kurdu alıp geliyorum hemen. Kurdu almasam çünkü bir de onun sıkıntı.
Kaya gibi. Aa. Oğlum adam çok geride oynuyor oğlum ya.
Şey işte ya klasik Kassadin oyuncular kanka. Geliyorum şu an oraya doğru yürüyorum.
Az canı çok az.
Sakin ol.
Gel oğlum, sen gelmesen ben keserim lan bunu.
Aha ooo kanka çok kişi çok kalabalıklar. Kaç direkt. Oğlum ne yaptın lan kaya gibi.
Ya.
Aslında. Sıkıntı yok, güzel. Worth worth.
More dog please.
<laughs> Yapacak. Ejderi aldı aldı. Ama 2'de 2, 2 kill aldık bizim adamı.
Geldim geldim, buradayım buradayım.
Onda canı az daha canı azdı. Neredeyse. Yok az olsun. Ama kessin sen ya.
Kaya gibiyim. Flash atacak ya.
Flash'ı var galiba. Aa yok. Aa.
Kanka gitti işte.
Orospu çocuğu. Olsun.
Yakalar mıyım? Bence yakalayamam ya.
Ama
Çoktan gitti herif. Burada bu arada.
ultin olsa keşke ya. Vallahi free kill 150 gold'u da alırdım.
Kaya gibiyim.
Helal lan sana. Bırakmıyor ki adam amına koydum.
<laughs> Kanka bir fena kanserim ha yalnız. Bir şey değil mi sana?
Ama ora gene lose olmasın. Gene ölmeyeyim ikimiz de.
Ya buradan ölmem kanka ben. Ananı sikeyim, Kassadin buraya mı geldi ya?
Evet geldi ya kanka.
Oğlum ben geri gitti sandım, oradan çıktı gitti sandım herif. Oğlum bütün killleri topladı herif.
Kaç lan?
Ananı kaçtım lan. Oğlum nasıl kaçtım?
Kalkan basmadı.
Adam kanka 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 adam level aldı, beni kesecek. Flash'ı mı var bunun, bu kadar hızlı geliyor? Lan bıraksan peşimi. Oğlum bu niye çok hızlı koşuyor kanka?
Ulti geliyor. Ulti.
Ananı Aa, ölüyorum.
Oğlum mal. İyi kaçtın lan.
Kanka çok hızlı koşuyor ya.
Sen de şey ya. Öyle.
Kaçamıyorum oğlum sen adam. Beyler bu ne? Kanka ben base'i patlattım ya. Kassadin'e ne kadar fazla kill vermişler ya. Barış abi hoş geldin. Nasılsın? Abi senin attığın ses kaydına bakamadım. Müsait değildim o ara. Yayından sonra inceleyeceğim bu arada, bilgin olsun. Geldin mi kestik bunu bu arada kanka.
Geliyorum. Ama görüş olduğu için her türlü görüyor benim. Mid'den şuradan.
Kanka adam itemi geldi amına.
Şuradan geliyorum.
Nasıl keseceğiz bu adamı ya?
Şuradan geliyorum. Geldim geldim geldim. Yürüyorum şu an. Kesersiniz kesersiniz. Kanka bu bana genelde. Buraya yürür müsün hemen?
Okey. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hem
Benim söyle. Benim söyle.
Gelemiyorum ki, adam bir şey attı.
Kaya gibiyim.
Güzel, sana çift buff aldırdım ha.
<laughs> Tamam. Ama bu mimden de insanları en kısa zamanda soğutacağım gibi duruyor valla.
Güzel güzel. Word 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 word.
Kaya gibi.
<laughs> Açma oğlum. Oy. Geliyorum Diana'ya, geliyorum Diana'ya.
Ya yeter be, bırak peşimi be ya.
Şşş, sakin sakin, o küfürler ne kanka?
Hak etti kanka.
Bravo, bravo. Hadi kestiniz onu.
Siktir lan.
Geliyorum.
Aa Garen geldi, Garen geldi. Direkt tek ultiye öldürdüm ben.
Ananı flash attı.
Flash attı ya direkt.
Oğlum kesiyor lan herkesi bu.
Ha, kesemez inşallah.
Kaç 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 kaç.
Bir geldi.
Kaya gibiyim. Kaç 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 kaç.
<laughs>
Ananı s**iyorum.
Yok ölmedim tamam. Oğlum senin Q çok OP bir şey ya.
Oğlum salak mısın? Görmüyor musun Char'ın o piliğini ya? Şey pardon, ben iyi oynuyorum da Char'ın öyle Char'la da çok alakalı bir durum yok yine. Şey yani, bilgin olsun. Nami öldün ya. Panik yaptım bir de kanka, çok güzel yaptın.
Ya adamlarda iki teleport var ya.
Kanka adamlarda her dakika TP var yani. Biz nasıl böyle oyunu taşıyacağız bilmiyorum.
İmkansıza yakın diye yorumladım.
Senna'yı teklerim gerçi ama. Tekler miyim? Adamı teklerim bu arada. O neyine şımarıyor böyle, artistik yapıyor. Ha böyle gösterirse bize ama tekleyemeyiz kanka.
Bizim adam üzerine yürümeyi bırakıyor.
Sen neye öyle şımardın kanka? Bir anlat bakayım bana. Sen neye öyle şımardın? Exhaust'una çok güvenme, teki yersin ha.
Bak bu adam bunu alarak kendi hasarını düşürttü ha.
Heh.
Harita takip sıfır kanka sende ya.
Gelemiyorum gelemiyorum. Kanka Sivir'le uğraşıyorum. Ne harita takibi ya? Kaya gibiyim.
Kes onu. Bir tane Q tutturunca erkekler mi amının Malphite'la?
Kanka bir şey mi? Maçı ben taşıyorum şu anda. Ağzımı açtırma ha istersen.
Oha 7-1. Ne ara 7-1 oldu lan sen? Bana hız vermek yerine kendine hız verdi şey kanka. Bu Nami ile nasıl kazanacağız biz?
Beyler arkadaşlar, bu oyunu Malphite hard carry'liyor diyenler bir yazabilir mi chat'e? Sayımızı bir öğrenelim ya.
2 2 2 2. Aha işte bu, işte bu.
Okey. Bu çocuk Türk mü?
Onu da kesersen Mejai bitti. Allah. Güzel güzel geliyorum şu an oraya doğru yürüyeceğim. Taptaki farmları alacağım ya.
Kanka adamların hepsi niye çok fed ya?
Level alayım.
Oğlum bu ne?
Pet değil lan.
Kanka bizim takımı komple reportlasana Allah için.
Yok yok.
Ne kadar kötü oynuyorlar.
Bizde oyun bizde oyun.
Oğlum ne bizde ya, reportla bu adamları, ben nefret ediyorum. Şu eşi reportla, top lane'i reportla.
Tamam tamam. Ya sen kovala.
Exhaust'u götüne sok. Bana sürekli exhaust atmaya çalışıyor. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum, flash yedim.
Çok güzel, flash yok Garen'in.
Geliyorum.
Garen no flash.
Geldik. Oynadık oynadık, devam et devam et.
Bravo. Bravo. Beyler kaya gibi yani omurgalar kaya olmuş artık ya. Fıtık oldum valla. Gelemiyorum. Ultim yok. Ya var da.
Kanka onunu satayım.
Okey. Bu çocuk Türk mü?
Onunu satayım. Ne oynadık lan?
Let's go.
Oğlum ben oynadım. Kendisi seviniyor ya.
Ya sus lan, benim ultim olmasa ne bok yiyebilirdin orada.
Sikeceğim ben bunu ha. Oğlum ikimiz oğlum ne combo yaptık lan ikimiz.
Okey. Kaya gibi.
Daha kanka oyun başından beri beklediğim hareketi yaptık ha.
<laughs> Flash ultim geliyor. Bilgin olsun.
Kanka aha ejderi alalım bak. 3 tane kimya olacak. 3 tane kimyayla çok güçleniriz biz. Aa.
Kanka tek yiyeceğiz ha.
Lan şu. Senna. Ya Garen kanka sürpriz yumurta gibisin ya kanka. Yemin ederim bir saniye daha dayansam burayı taşıyacaktım.
O ne lan? Şeye vuramıyor ha kimse.
Kazandık kazandık bu arada. Kazandık bu arada. Sion'a kimse hasar vuramıyor değil mi? Çok iyi çok iyi çok iyi. Bravo. Baron'un da var. Kimya ejderi de var. Aha. Ama tuttu, hasar yetmez ki.
Lan niye devam etmedin? Gelse keserdik.
Kanka ejderi alsanıza. Boş verin boş verin, ejderi al.
Tamam. Alsınlar, ben buradayım.
Senin var ya böyle Sivir ve seninle bir anda şey yapmamız lazım.
Kanka alacaklar ama ya.
Ya da Diana. Ya ejderi çalacak var. Geri çekmiyorsunuz ki kanka. Çarpımız yok. Ejderi geri çekmiyorsunuz şu an. Aha.
Adam alamadı bu arada ama hepimiz öldük burada.
Almadı ama hepiniz öldünüz. Çünkü güzel fight attılar. GG oyun. Ben tutamam bu oyunu.
Garen de çok güçlü.
Herkes güçlü herkes. 16 olursam belki Diana ultisiyle yani.
Tutamam tutamam, 40 saniye var, bitti oyun. GGVP çektim alter sözü ben. Çok kötüler. Reportla çocukları çıkalım direkt.
Bilmiyorum.
Tık tık tık.
Bak şimdi kuşları alıp sana geleceğim.
Dettol. Kanka First Blood'u biri alacak bu arada, az kaldı. Bak top lane'de çıkacak gibi First Blood.
Kanka top lane'de Fiora aptal değilse ne first blood alabilir ne de verir yani. Bot lane'de çıkıyor.
Kanka işte bak sana dedim 3'e kadar dayanmaz o dedim. Bizim takım zaten maymun, bilmiyor musun?
Bu kanka. Bu elo kanka niye böyle ya? Vallahi bak.
Oğlum Diamond burası, Diamond burada var burada salak
Burası ya. Bak. RTÜK yok.
burada mal mal şeyler var.
Kanka burada beni tekler mi bu?
Yani nereye tekliyor seni ya?
Geldim. Aha bitti onun oyunu. Bu arkadaş öldü artık. Tamam bu adam öldü öldü.
Pantheon unlucky oldu gibi kanka ya.
Belki
Senin olay.
Dodge'lar şey yaptı ama yetmedi. A!
Aleykümselam.
Anı
Geliyorum. Oğlum o köyü atmaya dönmeseydin bence kaçardın.
Ananı satayım. Kanka direkt şey yapmak istedim. Burst çıkarmak istedim. Adamın düz vuruş o kadar vurmaz dedim. Şeyi vurdu diye geldi.
Bir canım var ama.
Ready olduğu için kesin keserdik biliyor musun? E çıkacaktı bir de üstüne.
Herkes öyle mi oynuyor? Belki Smurf adam senden daha iyi oynuyor bu elo'da.
Kanka o zaman Zümrüt değildir o adam yani mantıken.
E tamam yani ama Zümrüt Elo'da takılmış oluyor sonuç olarak.
Kanka sen iyi boş atıyorsun ha vallahi. Şeyin Pantheon'un ultisi var ha. Pantheon ultisi gelir oraya. İyi bari. Aa bizim Ezreal. Ezreal nasıl kanka? Tamam. Sen oraya git ben de buraya.
Kanka bir şey diyeceğim. Bizim adam nasıl öldü? Soraka Ezreal'a can basamıyorken bizim adamın neye öldüğünü merak ettim. Jinx'in.
Ben de bilmiyorum kanka. Buff'lı Jinx bir de.
Enteresanmış kanka.
Beyler Jinx'in tam olarak ne buff'ı yedi? Saldırı hızı arttı onu biliyorum da. Şu an ilk vuruş elektrik verden kat ve kat daha güçlü. Chat'tekilere de sor bak. Aynısını diyecekler. Ejderler galiba. Kanka bu rakip takımda niye ipini koparan tutuştur girmiş? Neyse sıkıntı yok.
Gragas no flash. Gayet güzel.
Ultisini alsam kendime ulti basacağım ha. Kule altından çıkmaya çalıştım. Sıkıntı yok. Ben gene overfed oldum ya bu oyun.
Kanka adamlar bayağı yine tokatlıyor gibi duruyor bizi ama tam ayıkamadım.
İkimiz overfediz ya gene. Sıkıntı yok. Ejder'e doğru geliyorum. Kanka Gragas bot side'da haberin olsun. Şimdi. Çok iyisin. Gragas sende kanka dikkatli oyna. Çık bence. Tek kule altında.
Geldiyse ölürüm kanka, yapacak. Ama bu geldi, bunu öleceğiz.
İkisi de geldi.
Queen alsın kill'i.
Kanka peki Fiora'nın lane'i neden hala orada?
4 bot.
Bana açıklar mısın onu? Lane bok gibiydi daha da bok gibi oldu ya.
Geliyorum, yavaş oyna. Ben gelirse keserim belki.
Kanka Pantheon bana yürürse Pantheon'un üzerine oynayabiliriz. Totemi temizledim şuradaki.
Gel.
Şu anda yakınım.
Öldürdüm onu.
Aa kanka flash atıp kaçacak sandım ha.
Tamam.
O tarz durumlarda al al, boş ver kili.
Yok yok. Kanka almak değil, benim skill'ler çok geç dönüyor ya öldü de. Hani bir şey yapamıyorum orada. Düz vuruştan başka şansım olmuyor.
Allah Allah, ben böyle durduğun gibi hissettim.
Yok yok, ben düz vuruş atmaya çalışıyordum orada.
Tamam o zaman. Aleykümselam Barış Köktaş, hoş geldin. Sen yakışıklı olmuşsun diyor. Abi çok yakışıklı oldun, teşekkür ederim Carkutay. Zaten yakışıklıydım. <laughs> Bugün de çok mütevazisin yarra. <laughs> Ana arabayı kaçırdım ya.
Oğlum bu Cerkutay abi bana muz sok diyen lavuk değil mi ya?
Bileyim kanka.
O ya. Bravo sana kanka, çok iyi oldu. Oğlum çok temiz gol almışsın ne ondan. Ya aslında oyunların zorlayıcı olması iyi de beyler bu kadar da kötü olmaları yani hoş değil gerçekten ya. Biraz oynasalar yeter yani. Trash game. Valla sana bir şey diyeyim mi? Şu an bu takımda bizden başka kim oynuyor biliyor musun? Trash. Bak yemin ederim gerçekten çok iyi.
Kaya gibiyim.
İyi de öldürün.
<laughs>
Sağ olun. Salak amına koyayım. Tamam devam etmeyeceğiz oraya anlaşılan.
Oğlum Queen niye her yerden çıkıyor lan bu şekilde? Oy, tutsa iyi olurdu. Geri.
Evet. Kanka fight atamayız ya. Bence. Aa. Kanka bunun ultiyi aldım. Tamam güzel güzel. Ben direkt hareket edeceğimi düşünüyorum. Kanka şunu teklememiz lazım ya Aziz. Şu Jinx'e gidiyorum ben.
Kaya gibiyim. <laughs>
Öldürdüm kanka, geliyorum. Dağıttım orayı.
Fiora ananın koyayım, hala freeze mi yapıyorum burada?
Ben de Bizim takım niye böyle? Genel olarak. Evet sen de öldün. Ya, ne diyeyim ki kanka ya? Ne diyebiliriz yani şu takıma ya? Geliyorum Aziz. Kesin kanka çok iyi.
Fiora'nın map takibi var mı ya?
Bilmiyorum.
Fight'lara gelse oyun çoktan bitmiş daha. Şimdi Fiora'yı bana kahraman ilan ederseniz küfür ederim. Açık söylüyorum bak.
Evet bu arada.
Şimdi Fiora oyunu taşıdı diyen olursa harbi söverim yani ha arkadaşlar. Yanlış anlamayın beni ama. Yanı sıra şey yapalım. LoL için o kadar para vermene değmez bu arada. 50 bin lira çok fazla. Maksimum 30 falan ver bari LoL için.
Bu arada harbiden LoL için 30, yani
LoL ve Valorant için 30 lira kafi, bir de
30 bile fazla bu arada.
30 bile fazla aslında ama şu an bak İncehesap'ta 15. yıl etkinliği ayın 18'inde bitecek. Her gün günlük fırsat sistem çıkartıyorlar. Oradan bir şey bulabiliriz sana. Veyahut ne istediğine bağlı gerçi dediğim gibi.
Aziz bir yayından sonra
50'yi vereceksin mi yani, emin misin?